İline, Korkuteli ilçesine bağlı
Yine girelim.
Osman
Korkuteli'ne 40 kilometre mesafede Osman
Kalfalar.
Kalfalar köyündeyiz. Nuh Bey'in Cumhur tarlasındayız.
Cumhur tarlasında.
Bir anason çeşidi oluyor herhalde, değil mi abi Cumhur?
Evet, evet.
Baharat da kullanılıyor.
Baharatlı.
Baharat yapımında kullanılıyor. Burada Nuh Bey İncal OMG gübresi kullanmış. Bu gübreyle ilgili izlenimlerini bir anlatabilir misin Nuh abi?
Şimdi bu gübrede daha gene bu mahsul sulanmadı.
Evet.
Şu anda.
Evet.
Sulanmadığı anda yani gübrenin farklı olduğunu görüyorum yani. Daha gene sulandıktan sonra daha güzel olacağını tahmin ediyoruz.
Evet.
Yani şimdi sululardan daha iyi görebiliyorum yani.
Gelişimi falan gayet güzel.
Gelişimini. Evet.
Kök yapısı, kardeşlenmesi.
Kök yap hepsi yani normal. Normalin üstünde yani hiç sulanmadı bu bitki daha.
Evet.
Aslında sulanması gerekiyordu. Sulayamadık. Sulanmadığı halde sulanmış gibi yani.
İşte İncal'ın nem tutma özelliğinden faydalanmışsın burada.
Evet. Evet.
Yani gelişim gayet güzel.
Güzel. Mesela arpa hiç sulanmadı.
Evet.
Arpa tarlasında fark var yani. Sulanmıştan farklı.
Birazdan.
Onu da bir şey yaparız. Ona da bir gider görürüz.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk abicim. Sen de hoş geldin. Seni de bir tanıyalım abi.
Ben Söğüt kasabasından Ramazan Salman.
Peki abi bu Nuh abinin bu Cumhur ekili tarlasında ki durumu nasıl görüyorsun? Senin gözlemin nedir?
Aydır gelip gidiyorsun. Gün be gün değişiyor. Hatta bununla konuştuk az önce.
Şu görüken yerde mesela sulama yok yani.
Az önce dedim ben.
Su yok burada.
Evet. Evet.
Şu bulunduğumuz yerde su
Yemedi su daha.
Bu bölgede su yok.
yok.
Evet.
Su yok daha.
Bulunduğumuz bir yerde su yok.
Evet.
Bak tabancalarda yarım çalışıyor. Bir tarafını kapatıyoruz, bir tarafı çalışıyor.
Anladım.
Motor arıza yaptı da onu
Bu da şeye gitti, parça getirmeye gitti köyden. Onu takacaktık santrafişe bunun. Görmüşsünüzdür santrafişi.
Evet, orada var.
Dağıttık da.
Evet.
Valla gübrenin iyisi çok güzel. Gübreniz çok güzel.
Anladım.
Gübreniz çok güzel. Şimdi bizim orada adam birisi 3 sefer suladı.
Peki. Hı hı.
Bunun kadar şeyli değil. Şu keyifli şu köke bak bir.
Keyifli değil. Evet.
Bunun kökü kalın.
Evet. Gerçekten de öyle yani.
Bunun kökü kalın şimdi.
Hem bak, hem kardeşlenme olayı var. Hem
Tabii tabii tabii.
mesela bak.
Bunun kökü kalın. Daha bu su yememiş.
evet abi.
Su yemedi bu daha.
Evet.
Bizim orada 3 sefer su verdi adam. Anca bunun gibi. Ama tabii gübre nal gübre attı bilmem.
İşte şey kullanmış. İncal OMG ve 3 20-20. Nuh Bey'in anason tarlasına geldik. Burada çekim yapıyoruz. Şöyle bir Zoomlayalım bakalım kök gelişimini falan görebilmek için. En azından kardeşlenmeyi bir görelim. Nuh abi, seni şöyle birkaç metre içeri istesek de bir fikirlerini sorsak. Ha şöyle anasonun içi hem boyu görülsün diye şey yapıyorum.
Heh, boy.
Bu anasonda da İncal OMG kullandın.
Evet.
Bunda da rakam aynı mı? 7,5 kilo İncal, 7,5 kilogram 20-20 şeklinde uygulama yaptın.
Evet, aşağı. Evet.
Peki yıllardan beri anason ekiciliği yapıyorsunuz. Anasonun gelişimi nedir eski yıllara göre? Şimdi tam olgunlaşmadığı için bir şey diyemiyorum ben.
Ya bu anason ta şimdilik yani süper yani. Çünkü şimdiki durumu.
Şu andaki görünüş çok iyi diyorsun.
Evet.
Evet.